Sayın Müren, otuz dört yıldır e, şöhret size çok şey getirdi. Ya götürdükleri?
Efendim, şöhret bana yüce halkımızın teveccühleriyle büyük alkışlarını kazandırdı. Elbette ki bu meyanda maddi durumumu kazandırdı. Ve yıllarca eksilmeyen halkın artan sevgisini kazandırdı. Her şey karşılıklıdır. Ben de çok sevdim, çok saydım dinleyicilerimi, izleyicilerimi. Mukabilinde bedelini kalbimle ödedim maalesef. Kalbim yoruldu ve bu olay yirmi beş sene süren sahne stresinden ileri geliyor dedi doktorlar bana. Ve dört senedir de sahnelere veda ettim. Kalbimi verdim. Çok şey aldım ama kalbimi verdim efendim.
Sayın Müren, gerçek anlamda sanatçıyı bize tanımlar mısınız?
Gerçek sanatçı tanrılarla ölçülmektedir. Ve de sanatçı çok sabırlı olmalıdır. Her nimetin bir külfeti vardır çünkü.